Kazanan Lord. Kazanana gözünüzün önünde Lord tacı koyayım mı? Kazananı burada yapalım mı onu? Tac attire hazırlayalım, girişleri öyle olsun.
Yes, yes, a thousand times yes. The man has arrived.
Yani en azından tipini görün. Arkadaşlar, Stone Cold daha önce King of the Ring olmuştu. Bu sefer Lord of the Ring olacak mı acaba?
The following contest is an Extreme Rules match. Making his way to the ring from Paducah, Kentucky, weighing in at one hundred ninety pounds,
Kendime time out atmak istiyorum deyip kendine time out mı attırdım Baran sen? Böyle bir şey mi olabilir ya? Ricochet.
Ricochet.
When it comes to Ricochet, the future is now.
You might be right, Byron. Yeah, but you can't talk about the future without mentioning the past.
Ricochet geldi ringe. Zol Gamer.
This man ruled the underground and became a king in Japan.
Hadi bakalım kim kazanır öngörü.
Now he's here in W W E and is somehow even better than the hype.
Ricochet alacak diyenler var. Bu ikiliyi bugün üçüncü görüşümüz. Ne kaçırdım abi? Ne kaçırmadın ki, finale geldik. Tam yerinde geldin şu an. Finaldeyiz çünkü. Kazanan Lord of the Ring olacak.
And his opponent from Victoria, Texas, weighing in at two hundred fifty-two pounds, Stone Cold Steve Austin.
Ricochet ve Stone Cold Steve Austin. Cold Steve Austin.
The Texas Rattlesnake is ready to strike.
Öngörüyü unuttum.
Ready to strike anyone, Michael.
Aa, yapacak bir şey yok. Stone Cold'dan
D T A. Don't trust.
eksiklik var. Oyunda da P G var. Göstersene orta parmağını. Hayır, çocuklar oynuyor. Kötü örnek olmasın onlara. Allah Allah.
Here we go, guys. Extreme Rules action coming up.
Extreme Rules action coming up.
Oh, and it's Austin turning the table.
Hadi bakalım. Stone Cold mu Ricochet mi finaldeyiz. Kazanan Lord of the Ring olacak.
Oh, that hurt. Knee to the spine.
Kazanan Yüzüklerin Efendisi.
Steve Austin planted one there.
<laughs> Yüzüğün efendisi. Kazanan Ringin efendisi olacak.
Oof.
Lord olacak. Stone Cold emaneti geri mi alacak yoksa daha taze kan olan Ricochet yani King mi olacak diyor Protek.
Up and attack to the midsection.
Bakalım.
The Texas Rattlesnake is shaking it up again.
Göreceğiz. Öngörüsel ilk defa underrated birisi bir başarı elde etsin istiyorum. Haydi Ricochet demiş.
He's taking some good hits.
Peki Ahmet, hızlı bir anket açabilir misin?
It's nothing he hasn't been through before.
Kimi destekliyorsunuz? Bak, kimi seviyorsunuz değil.
Locks in the gut wrench.
Şu an bütün Enzomania şartları.
Suplex.
Bakın.
Stone Cold has the shoulders down early.
Vay.
Yeah, he's not done yet.
Enzomania şartlarında şu an Ricochet'i Lord of the Ring olarak mı görmek istersiniz?
Ricochet is now known as one of sports entertainment's preeminent high flyers, but considering his size and stature, Ricochet never thought he would actually be here, Byron.
Yoksa Stone Cold'u mu? Tamamen Enzomania şartlarında düşünün. Yani kimi seviyorsunuz falan değil. Hangisini harbiden isterseniz. Çünkü böyle olduğu zaman belki Ricochet'i, hani Stone Cold daha çok seviliyordur belki.
No, but Ricochet goes higher than the expectations, Michael. The hype on this guy is real.
Ama bitince ne yapacağız biliyor musun maç?
There aren't many superstars, but there is one and only Ricochet.
Hemen e, kazanan kişiye sizin gözünüzün önünde şeye vereceğiz. E, ayarlayacağım.
Not again.
Ondan sonra bir sonraki Enzomania'da onu o şekilde göreceğiz.
One of these competitors is eventually gonna have to gain the upper hand.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Backslide driver.
Ricochet'i kim seçmişti?
You know what they call that? Something no one would ever do to me.
Stone Cold'u. Ben bunları unuttum.
And Steve Austin too quick that time.
Aa, ben onları yazmadım lan. Aga be.
Such vicious strikes.
Yayının geçmişine geri dönüp bakmak zorunda kalacağım.
Oh, and a terrific reversal by Steve Austin.
<laughs> Ghost, Ricochet'i sen mi seçmiştin? Stone Cold'u kim seçmişti? yirmi üç çılgın.
Not where you want to be at this point in the match, guys.
Tamam, bakılır zaten onlar. Tamam.
Definitely not.
Buraya notumu alayım.
Oh, breakneck speed, what a hurricanrana. Wow, what agility.
Ricochet. Tamam.
Oh, European uppercut.
Stone Cold'u yirmi üç çılgın seçti. Discord'da varsınız siz değil mi?
He got out of the way.
İkiniz de abonesiniz zaten. Varsınızdır diye düşünüyorum.
And Austin.
Oo, kanadı şu an.
Austin might get an early wow.
Yeah, I'm just as surprised as you are, Michael.
Ciddi misin sen? Finalde ne oluyor? <laughs> Bir dakika. Oğlum bir de dönüyormuş Summerslam'da öyle falan. <laughs> Oy beyler, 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 beyler.
Oh, I think we're gonna see it. Lesnar.
F beş geldi.
Steve Austin starting to flounder some.
Lan ne oluyor?
He better turn the tide. Extreme Rules leave no room for error. Ricochet into the cover.
Abi F beş yedi. Ey.
And the kick in.
Kalktı. Hayır, F beş yedi ama. <laughs> yedi ama. Abi Brock Lesnar geldi, yok böyle bir şey. Ricochet istiyorsunuz yüzde elli beş.
I'm not sure what that was all about.
Vay.
Whatever it was, Cole, it definitely made a statement.
Abi F beşten kalktı bu arada.
Running Hurricane Rana. Fantastic.
<laughs> Çok fena.
And Steve Austin too quick that time.
Lesnar'a bakar mısın sen?
Suplex.
Öyle olunca can barı azalmıyor.
Can he do it here?
Bilmiyorum kaç. One.
Ricochet easily gets the shoulder up.
Uf.
It's way too early.
After years of struggling to make an impact.
yirmi üç çılgın ve Ghost. Kardeşim şu anlık ikiniz de Discord'da var mısınız? Ee, göremedim demin yazdıysanız.
And look at the quickness by Ricochet.
Beni etiketleyerek yazar mısınız? Göreyim buradan. yirmi üç çılgın ve Ghost kardeşim.
Not many can move like that.
Bım bım bım. Aha, Stunner Reverse. He. Stunner Reverse değil mi?
And a terrific reversal by Steve Austin. Yet another counter. It's like they're both somehow one step ahead of each other.
Maç çok değişik başladı yalnız.
And Ricochet making him think twice.
Discord Metehan Çelik. Okey. Abi ben yokum Discord'da. Yok musun? Tamam. Kazanırsan eğer e, yayın içinden de seçebilirsin.
Incredible. There was a lot of force behind that one. What can Steve Austin do here to up the odds for success?
Sting'in W C W Heavyweight şampiyonluğuna mı?
Extreme Rules matches are brutal, and it's catching up with him.
Undertaker'ın W W E şampiyonluğuna mı? Yoksa Roman Reigns'in Universal şampiyonluğuna mı?
The tension, the drama.
Haberiniz olsun.
This is electric.
Metehan Çelik. Ay, ay.
There's not much room out there.
And Steve Austin too quick that time.
Main event güzel gidiyor yalnız.
Cover, cover.
One.
Ricochet easily gets the shoulder up.
Olmadı. Bir de yine kalkıyor lan.
Oh, man, I don't know who to root for.
Oğlum Lesnar geri döndü lan.
Kick right to the midsection.
Lesnar geri döndü abi. YouTube.
And the piston lightning.
Lesnar geri döndü.
He's looking for the win.
Siz biliyorsunuz bunu. Two.
Yeah, he's got a lot left in him.
Oy.
What a kick out.
Steve Austin is looking for the end of this matchup.
Eyvah. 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 Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Sto Abi Stunner reverse diyor ya. Ricochet'e bakar mısınız?
And look at the quickness by Ricochet.
Ricochet yemin ederim.
Bang, right in the face.
A- almak istiyor bunu yani. Harbiden ikinci Stunner'ı reverse dedi bu arada.
Oh, right off the turnbuckle.
Face first.
Got a feel for Ricochet, looking beaten down at this point.
Turnbuckle. Çok ilgimi çekiyor şu an maç.
He's gonna come out of this Extreme Rules match a different man.
Final şu an çok iyi başladı ya. Sub gelmiş aynen Kerem.
Finds a way to reverse. Talk about a kick in the jaw.
Hayırlı olsun kardeşim. İyi geceler Enzo mu? Gitme be oğlum, maç bitsin git sonunu gör ya. Hangi item o acaba? Ben abi geç kaldım. Arkadaşla dışarıdaydık. <laughs> Parantezinde kız. Sıkıntı yok kardeşim. Finaldeyiz şu an. Stone Cold Ricochet.
The superstar is digging down deep.
Viski şimdi sorma kardeşim, şu an finaldeyiz.
Superstar giving themselves a major...
Of Stone Cold.
There's the pin. Can his opponent kick out?
One.
No, another kick out.
Two. Olmadı.
How in the world?
Maç çok güzel geçiyor.
Unreal.
Şu ana kadar günün maçı bence ya. Beyler, beyler. Ricochet'e bakar mısın?
Absolutely incredible by Ricochet.
Steve Austin doing a great job of turning that around.
Şu an yirmi üç çılgınla Ghost'ta kapışıyor yani. Pa, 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 pa.
Press! And will this be it?
Biter.
Yes.
Biter. One. Two.
And he got a near fall out of it.
Olmadı.
I'm just as shocked as everyone else, Cole, his opponent included.
No no no. İki tane. İki tane üç sixteen
He's not going to like this.
Austin üç sixteen. Bakalım üçüncüyü reverse'leyebilecek mi? Çok direndi. Çok direndi. Üçüncüden kurtulamadı ama.
He thinks he has it.
Üçüncüden kurtulamadı. One. Two. Ve ooo Ricochet.
I don't know how he keeps kicking out.
Man, oh man.
Ricochet istiyor bunu. Abi Ricochet buraya kadar geldim. Ben dedi kolay kolay pes etmem dedi.
Did you hear that
O yemin ederim.
Whacks him with the kendo stick.
Eğleniyorum şu an. Çok eğleniyorum ya.
I don't think he's done yet, Cole. And look at the
Quickness by Ricochet.
Of, Ricochet'e bak.
Ricochet making him think twice.
Ricochet yemin ederim underdog olarak şu an şurada Stone Cold'u yenip harbiden Lord olursa saygı duyarım ya.
<laughs> Turn out the lights.
Of.
A total assault here on Stone.
Beyler.
And this has gotta be it.
Beyler. Yoksa bir, iki, iki de attı Stone Cold.
A kick out, and you can see the frustration starting to build. Well, if you doubted that Steve Austin was a tough S O B, I think your questions have been answered.
Maç gibi maç be.
Ricochet. Oh, elbow.
Elbow. Abi.
Great agility there.
Yok abi.
Running Hurricanrana.
Gördünüz mü? Ricochet yemin ederim. Yok abi, bu maçı almayı yemin etmiş ya. Üçüncü stunner'ı reverse'ledi.
Oh, what a terrific reversal by Steve Austin. Oh, he's really taking it to him. Man, this is...
Çok büyük saygı duydum ben şu an Ricochet'e. Çok şaşırdım. Ya şu maçı Ricochet kaybederse bile ayakta alkışlarım abi.
And look at the quickness by Ricochet.
Harbiden şu maçı kaybederse ayakta alkışlarım ben Ricochet'i. Çünkü böyle mücadele.
Here we go again. The right just shattered the face.
Uf! Uf! Uf!
The end is in view.
One!
This is Ricochet's chance.
Two! Two! Ricochet aldı!
Ricochet with an incredible victory.
Ah! Sonuna kadar hak etti bu arada. Ricochet sonuna kadar hak etti abi.
The one and only Ricochet looking quite invigorated.
Ricochet abi. Gözünüzün önünde Lord yapıyorum şimdi birazdan onu. Hak etti abi. Lord Ricochet. Brock Lesnar'ın gelip karıştığı maçta. Öngörüyü dağıtabilir miyiz Ricochet? W W E'nin kodlarıyla oynadı kazansın diye. <laughs> Falcon. Arkadaşlar Ricochet resmen Lord.
Big for him here tonight.
Ghost kardeşim.
When you get a one-on-one match like that, you hate to see one of them come up short.
Ghost. üç stunner reverse be.
That's just the harsh reality of it. And what an incredible journey it has been to get to this WrestleMania moment.
Bir sonraki Enzo Mania'ya belki gelememe ihtimalin olabilir, bilmiyorum. Ama bir sonraki Enzo Mania'da sen şu an Sting'in W C W şampiyonluğu mu?
Absolutely amazing.
Undertaker'ın W W E şampiyonu mu? Yoksa Roman Reigns'in Universal şampiyonluğuna mı Ricochet'i Lord olarak göndereceksin? İstersen direkt burada da seçebilirsin.
Yes, yes, a thousand times yes. The man has arrived. The following contest is scheduled for one fall. Making his way to the ring from Paducah, Kentucky, weighing in at one hundred ninety pounds, Ricochet!
When it comes to Ricochet, the future is now.
You might be right, Byron. Yeah, but you can't talk about the future without mentioning the past. This man ruled the underground and became a king in Japan. Now he's here in W W E and is somehow even better than the hype.